Tırtıl kurabiye tarifi. yüz yirmi beş gram oda ısısına gelmiş margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağı, bir adet yumurta, yarım su bardağı şeker ekleyip yoğuralım. Daha sonra üzerine üç üç buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekleyip yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurun üçte ikisini beyaz kısmı için ayıralım. Hamurun diğer kısmına bir tatlı kaşığı kakao ekleyip yoğuralım. Gerekirse üzerine süt ekleyip yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurlara tırtıl kalıp ile şekil verelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Soğuyan kurabiyeleri servis tabağına alarak istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.